Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Volkswagen Passat 2007 model 4 Motion BKP motor. İlk YouTube takipçisi olarak gelen müşterim hocamızla tanıştık, Bilal hocayla. Sağ olsun bizi tercih etmiş, gelmiş. Kendisi aracı bıraktı, işine gücüne gitti. Ve genel olarak bakıyorum, kontrol ediyorum. Aracın durumu baya baya bir içler acısı. Broadway'ın su hortumunu takmışlar arkadaşlar. Şurada hava alma yeri var. Bunu da çıkmasını bulup değiştireceğim. Çünkü şişme yapmış, balon gibi. Öbür hortumlara göre bayağı bir şişkin duruyor. Ve mavi antifriz koymuşlar arkadaşlar. Sistemin antifrizini de değiştirip kırmızı antifrize çevireceğiz. Kapağın tırnakları oturmamış. Daha doğrusu kapak sanki takmamışlar gibi duruyor. Sürtmüş her tarafa. Bayağı bir yemiş zaten oturmadığı için. Durumu bu. Ses de yapmıştır. Zarar da vermiştir. Şurada aynı şekilde 20 Nm 45 derece gergiyi sıkın diye işaret göstermiş. Kapağın durumu bayağı bir sıkıntılı. Bu kapağı bulup değiştirmemiz gerekecek. Neyse, triger bakımı yapacağız, yağ bakımı yapacağız. Geri kalan genel aracın aksanlarını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Arabası 4 Motion, yani 4 çeker. BKP motor. Daha önce hiç BKP trigeri çekmemiştik. Bu arada BKP trigeri de çekmiş oluruz. Burada da bir ince detay var. BKP trigerinde dikkat etmemiz gereken, ondan da sizlere bahsedeceğim. Önemli bir nokta. Burada küçük bir ara şanzımanımız var. Gördüğünüz üzere. Bunlar ön akslar ve buradan şu şaft aracılığıyla arkaya diferansiyele devre veriyor. Arka diferansiyelimiz bayağı teferruatlı, büyük. İçinde bunun otomatik şanzıman gibi diskleri falan var. Elektronik devreye giriyor. Yağının da zamanında değiştirilmesi gerekiyor. Bunun yağı özel bir yağ. Castrol üretiyor o yağı. Gerekirse şanzıman yağında ve değiştireceğiz gerekirse. Yağ filtremizi sökerek işe başlıyoruz. En öncelikle yaptığımız iş bu. Sebebi de şu. Yağ şu anda sıcak, sıcakken daha iyi süzülür. Onun için önce yağ filtresini söküyorum. Sonra kaldıracağım. Ön sağ lastiği söküp davlumbazını sökerken yağını süzülmeye bırakacağız.
Filtrenin şu dibine arkadaşlar orijinal olmayan bir vida takılmış. Vidanın da kafası uzun olduğu için civatamız diyorum. Filtremiz çıkmıyor. Şimdi geri sıkıp o civatayı sökeceğim ve başka bir civatayla, kafası daha kısa olan bir civatayla değiştireceğim ki filtreyi sökebileyim. Daha çok zorlarsam çünkü kapağı kıracak. Civatayı yerinden sökerek filtre kapağını çıkardım. Filtrenin içindeki yağ aşağı süzülüyor. Bu civata arkadaşlar yan sanayi bir civata değil aslında. Bu araca ait bir civata ama buranın değil, başka bir yere ait. Yağımızı saldık. Şimdi alt tarafta triger bakımı için sökmemiz gerekenleri sökeceğiz. Şurada kasnakta bir pas kusma görüyorum. Şunlar vida arkadaşlar. Onların da sıkılığını kontrol edeceğim. Büyük ihtimal gevşemiştir. Gevşediği için de pas kusuyor. Gevşekse eğer onları sıkacağız. Aracımızda su eksiltme de varmış. Ona da bakacağız. Çünkü yukarıda su fışkırtmalar var. Onları da gördüm. Onu da bir şekilde bulacağız. Bu bir karter tapası. Uzun zamanlar değişmemiş ve ilk 1, 2, 3, 4 dişi artık sıyırma yapmaya başlamış. Parlayan dişler bozuk olan dişler. Bunu da değiştireceğim. Arkadaşlar yeni tapa, eski tapa. Farkları bunlar. Yenisini takacağız. Seviye sensörü de kaçak yapmış. Hazır yağ salmışken yağ doldurmadan onu da söküp kontrol edeceğiz. Normalde alyanlık olan cıvataların bir tanesini 10 anahtar başlıklı takmışlar. Onu da alyana çevireceğiz. Üçü de aynı olan yeni tip cıvataları bulduk. Ve yeni tip cıvatalarla temizlediğimiz seviye sensörünü takacağız. Tapamızı yeniledik, müşürümüzü temizledik. Cıvatalarımızı, gereken cıvataları taktık. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Evet, triger bölgemize ulaştık. Biraz zahmetli oldu ama ulaştık burada. Şöyle bir olayla karşılaştım arkadaşlar. Bilyanın altında bir plastik parça var. Almadım hiç. Yani şundan da eminim ki ben kapağı çıkartırken düşmedi o parça oraya. Büyük ihtimal uzun zamandır oradaydı. Sırtında zaten pas toplanması falan da yapmış. Şöyle bir alalım ve bakalım.
Gördüğünüz üzere bu uzun zamandır orada durmuş ve bilyanın çalışmasından kendine kanal bile oluşturmuş. Yani şu üst kırık olan kapağın parçası trigerin içine düşmüş. Allah'tan ki iç kısmında, şu iç bölgede kalmadığı için triger kayışının dişinin altına giderek sibop kesmesine, yamultmasına sebep olmamış. Böyle bir durum gördüğünüz üzere. Üst aparatlarımızı oturtturmuş bulunuyoruz. Rahat bir şekilde girip çıkıyor pozisyondayken alt yarım santime yakın kaçık. Kaçıklığını şurada da görüyoruz zaten. Gördüğünüz üzere yani aparatsız takıldığı zaman bu şekilde kaçık olabiliyor. Zaten şu 3 tane, 3 de burada cıvatanın da amacı o kaçıklığı alabilmek. Şimdi ben bu cıvataları gevşetip o kaçıklığı alıp ondan sonra sökeceğim ki takarken işim daha kolay olsun. Yani bu cıvataları gevşeteceğim. Hatta şöyle kamerayı bırakayım, siz izleyin, ben yapayım. BKP motorlarda bir detaya değineceğimi söylemiştim. O detaya geldik. Kayışımızı söktük. Bilyalarımızı tamamen boşalttık. Şu bizim gerge bilyamızın saplaması şu tam dibinden, şuradan arkadaşlar bu saplamayı kırıyor. Onun için biz ne yapıyoruz? Şimdi o saplamayı ben oradan sökeceğim. Oraya bir kalın olan, yani yeni tip olan saplama takacağız. Bu işlemi de göstereceğim sizlere. Yani dibinden kesiyor genelde ve bundan dolayı motor yiyenleri gördüm. Triger değiştirirken ihmal etmiyorum ben. Kesinlikle o saplamayı geliştiriyorum, değiştiriyorum. Daha güçlü oluyor ve kafam rahat oluyor. İki tane somun takıp kontrol alıyoruz. Bu eski saplamamız. Ve söküyoruz arkadaşlar. Yani onun kopmasını beklemiyoruz.
Evet. Cıvatamız bu. Gördüğünüz üzere ince, zayıf bir diş. Takacak olduğumuz da bu arkadaşlar. İnce diş olduğu için ya yalama oluyor ya da kopuyor. Zaten dişleri çekmeye başlamış. Belli. Boy olarak ikisi zaten aynı. Yeni tiplerde çıkan bu geliştirilmişi. Çünkü Volkswagen baktı ki bu cıvataları sıyırıyor. Bunu geliştirdi, iyileştirdi. Bu saplamayı da kesinlikle değiştiriyoruz BKP'lerde. Şurası nedense başta ince diş yapılmış. Şimdi kalın diş çekip şu saplamayı takacağız. O saplamanın yeri de burası arkadaşlar. Alt saplama gerek yok. O saplama normal. Ama ben yine de onu da söküp onu da değiştireceğim ama farklı bir diş açmayacağız. Tornacı ustamız dedi ki orası çok dar. O cıvatayı dedi nasıl yerini genişletiriz? Bu cıvatayı sıktık oraya ince dişe. Hafif asıldım zaten, dişleri çekti aldı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu anda da ustam oraya diş çekiyor. Kaç diş çekiyoruz usta?
Metrik 11,5.
Metrik 11,5.
10, 1,5.
Yani 1,5 diş.
Evet.
Metrik 10, 1,5 diş çekiyoruz ki saplamamız güçlensin. Arabayı toplayıp gönderdikten sonra aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde dişi çekip sıyırabiliyor. Ve şuradan cıvatayı kestiğini de gördüm ama çoğunlukla dişi çekiyor. İnce diş olduğu için çok zayıf çekiyor. Onun için de güçlendiriyoruz. Takacağımız cıvatayı göstermiştim. Şu. Metrik 10. 1,5 diş. Kılavuzu yağlıyor ustamız ki çektiği dişler temiz çıksın. Ayna gibi. Alüminyum bölgeye kuru kuruya diş çektiğiniz zaman arkadaşlar böyle soluk,
Cansız.
cansız ve tortulu tortulu olur.
Sıyrılmış.
İlk cıvata taktığınızda da o sıyırır ama yağladığınız zaman ayna gibi çıkar ve gayet sağlıklı olur. Doğru mu diyorum usta?
Malzeme ısınmaz.
Aynen.
Daha temiz, daha düzgün çıkar diş.
Hem ısınmaz hem daha kaygan olur. Diş temiz çıkar diyor ustamız.
Arada bir de çapağını temizleyip tekrar salmak.
Da fayda var diyorsun. Tam dibine kadar dişi açmadan arada bir çıkartıp çapağını diyor temizleyip tekrar salarsak daha daha iyi olur diyor ustamız.
Bir hava alabilir miyim abi?
Hava hemen getireyim.
Hadi. Havadan da bir daha alayım o da. Ne kadar temiz çıkmış değil mi?
Aynen.
Evet.
Dibe kadar gitti.
Bir daha alayım havayı.
Evet. Ayna gibi olmuş. Ona ben Loctite de süreceğim usta.
Tabii ben bir kontrol edeyim.
Hı hı.
Buraya bir somun sık.
Tamam.
Diş boyuna bak.
Anladım. Tamam. Derinliğine bak diyorsun.
Gerisi sende ustacığım.
Teşekkür ederim ustam. Eline sağlık. Saplamamızın ucunu Loctite'ladık ve gönül rahatlığıyla takıyoruz. Sıkacağız.
Eski bilyamı takarak kontrol edeceğim. Evet. Gayet sağlıklı. Aracımızın devir daimini çıkardık. Devir daimi orijinal çıktı arkadaşlar. Yine marka set aldım. Debriyaj seti. Debriyaj diyorum. Triger seti. Setin içinde devir daimi yok. <clears throat> Onun için SKF marka kullanacağım devir daimi. O da kaliteli olduğuna inandığım bir marka. Şimdi bu yüzey çok pas yapmış. Devir daimin oturduğu yer, orayı temizliyorum. Saplama işimizi zaten hallettik. O sorundan kurtardık kendimizi. Şimdi bu saplama olayını arkadaşlar neden baştan düşünülmemiş diye düşünenler olabilir. Onun için şöyle bir açıklama yapabilirim. Sonuçta sıkma gücü 20 Nm artı 45 derece, yani 25 maksimum 30 Newton'a değer olduğu için herkes bu değerlerde sıkmış olsa o dişi yalama etmez zaten. Herkes değerinde sıkmadığı için diş zamanla yalama oluyor. Volkswagen bence bir şekilde onu önlemek adına o şekilde ince yapmış olabilir. Hani fazla sıkmayı önlemek adına. Çünkü fazla sıktığımız zaman bilyeye de zarar verebiliriz. Çünkü bilye birkaç kattan oluşuyor. İçinde bir bilye, yay var. Yaylardan falan oluşuyor. Belki onun önüne geçmek için özellikle böyle ince diş bir cıvata üretmiş olabilir diye düşünüyorum. Tabii kesin bir bilgi değil. Bu sadece benim fikrim. Plastiklerin şuradan kırık olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Plastik maalesef yenisi de yok, çıkması da yok. Şu bilye buradan bunu sağlam tuttuğu için buradan da vidası var. Aşağıdan da geçme olduğu için mecbur bu şekilde artık toplayacağız. Herhangi bir dökülme yapmayacaktır. Yine kırılacak bölgeleri var mı kontrolünü yapacağım, öyle takacağım. O-ringin üstüne her ihtimale karşı hafif bir sıvı conta sürdüm. Ve o şekilde topluyorum.
Bir daim sıktım. Dönüp dönmediğini kontrol ediyorum. Triger setimizi topladık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sağını solunu takacağız. Triger kapağını bekliyorum. Kırık olan kapak, onu da değiştireceğiz. Plastik kapaklarımızı çıkma bulduk. Aldık. Kırık olanı takmayacağız. Şunlar da yamuk, şekli bozulmuş. Şurada hatta kayış değmiş. Şunu da çekişle biraz düzeltmeye çalıştım. Yırtık da var ama çekişi vurdukça gönyesi bozulduğu için onu da aldım. Değiştireceğiz üçünü de. Temiz bir şey olsun. Herhangi bir yabancı cisim triger sistemin içine girmesin. Öncelikle şu Broadway kalorifer hortumundan kurtuluyoruz. Hortumun çıkmasını buldum. Yenisi yoktu. Çıkmasını takacağız arkadaşlar. Bu kesinlikle bu araca uyum sağlamıyor maalesef. Şişmişti zaten. Evet. İncecik bir boru tam dibine kadar giydirmişler. Biz kendi borusunu bulduk. Şurada. Bunu takacağız.
Bu iki cıvata da motor kulağından çıktı ama nasıl bir cıvatadır, neyin cıvatasıdır anlamış değilim. Bakalım bulmaya çalışacağım. Şuraya takılıyor. Bunları da değiştireceğim arkadaşlar. Gergi bilyamız bozuk arkadaşlar. Bilyayı ayrı değiştiriyorum. Gergiyi değiştirmeyeceğim çünkü vazifesini yapıyor. Şimdi şu borular orijinal olan borular. En ufak bir çatlak bir şey yok. Şunlar da sonradan takılmış borular. Çatır çatır yarılmış. Onları da değiştireceğim ki araç sahibi bu sebepten dolayı yolda kalmasın. Yakıt hortumu bunlar arkadaşlar. Hortumları yeni hortum almadım arkadaşlar. Orijinal Volkswagen geri dönüş hortumlarından takıyorum ki daha dayanıklı olsun. Bir de şunların vidaları da yok. Oralara da vida uyduracağım tekrar. Yakıt hortumlarını orijinal kelepçeleriyle topladık. Yani orijinal eski haline geri döndürdük. Bu o zor çıkan filtrenin kapağı. İçindeki pul da iki taraftan da kırık var. Yani bu da demek oluyor ki filtreyi tutmayacaktır. Bu da takacak olduğumuz kapak. Çıkması varmış. Bulduk. Takacağız. Alt tarafta topladık kayışlarımızı, bilyalarımızı, kasnaklarımızı taktık, sıktık. Şimdi aracı aşağı indireceğim. Şuraya da bir vida takayım bari. Arkadaşlar biliyorsunuz ben çok sık Castrol yağı kullanıyorum. Ve bu Castrol yağı da şöyle bir konuya değineceğim. Orijinal Castrol'larda şurada içeride görmüş olduğunuz yazı lazerle yazılmış. Orijinal olduğunu olup olmadığını bu şekilde anlıyoruz. Çakma olanlarda ya bunu siliyorlar ya da hiç olmuyor. Hatırladığınız üzere şu hortum Broadway kalorifer hortumu takılıydı. Taktık ve şurada plastik geçmesi var. O da birebir uydu. Yani orijinaline çevirmiş olduk. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben genelde araçları çalıştırıp gergiyi öyle kontrol ediyorum. Ve her kontrol ettiğimde bir tık gevşek çıkıyor. Normal yaptığım halde çalışınca bir tık gevşek oluyor. Onun için azıcık daha gerdireceğim trigeri.
Gördüğünüz üzere bir tık gevşek. Çok hafif daha gerdireceğiz ki orijinal gerginliğinde olsun. Çünkü öbür kapağı yeme sebebinden birisi de zaten trigerin gevşek kalması. Şöyle göstereceğim. Bakın gevşek kaldığı için kayış buraya değmiş. Kayış sarkarak buraya değmiş gevşek kaldığı için kayış. Ve kapağı yemiş. Aynı şeyi yaşayalım istemeyiz. Triger kapağımızın bütün çıt çıtlarını yerine oturtturduk. Tırnakları falan çok güzel bir şekilde geçti, oturdu. Yani olması gerektiği gibi oldu şu anda. Arkadaşlar işlemleri bitirdik. Sıra bakıma geldi. Hava filtresini söktüm şurada. Şöyle bir arada boşluk var. Kısa filtre, yanlış filtre takılmış. Şimdi orijinal olan filtre, yani tam uygun olan filtreyi takacağız. Şurayı tam tutuyorum arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Yarım santim kadar kısa filtre. Şöyle kaydırmadan böyle bir fark var. Onun içinde kenarı açık kalmış. Kirli hava çekmiş. Aracımızı çalıştırdık. Saat gibi gayet normal çalışıyor. Genleşme kabını değiştirdik. Yeni taktık. Burada bir köpürme var. Eski antifrizden dolayı kaynaklanıyor. Şimdi zaten antifrizle değiştireceğiz. Sistemi yıkayıp antifriz değişimi yapacağız arkadaşlar. Soğutma suyu maddesi sistemimizde yıkadık. Genleşme kabımızı da yeni taktık. Hortumlarımızı değiştirdik tamamını. Gereken bütün işlemleri yaptı. Aracımızın çalışması saat gibi. Çok şükür. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.